Düzce'de eğitim veren İsmet Paşa Ortaokulu, Namık Kemal İlkokulu, Yeşiltepe İlkokulu ve Bilim ve Sanat Merkezi öğrencileri on üç Mayıs iki bin on altı tarihinde patlama yaşanan Diyarbakır'ın Yenişehir ilçesi Tanışıkköy İlkokulu'ndan gelen çağrıya kulak verdiler. Okulda görev yapan bir öğretmenin ulaştığı Namık Kemal İlkokulu Müdürü Ali Kemal Ardıç, çevre okullara da haber verdi ve kampanya başlattı. İlde bulunan dört okulun katıldığı kampanyada Tanışıkköy İlkokulu öğrencileri için kırtasiye malzemesi, okul öncesi eğitim malzemesi, Atatürk köşesi ve A dört kağıt gibi gerekli malzemeler topladılar. Toplanan malzemeler okulda öğretmenlerin gözetiminde kolilere istiflendi. otuz koli eğitim yardımı yine öğrencilerin desteğiyle kargo şirketine verilerek Tanışıkköy İlkokulu'na gönderildi.
Diyarbakır'da Tanışık İlkokulu'ndaki öğrenci kardeşlerimize dört okul Bilim Sanat Merkezi, İsmet Paşa Ortaokulu, Yeşiltepe İlkokulu Ortaokulu'ndan topladığımız kırtasiye yardımlarını gönderiyoruz. Bunun için hepiniz katkı sağladınız. Hepinize çok teşekkür ediyoruz. İnşallah bundan sonra bu tür yardımlarımız devam edecek.